Merhabalar. Bugün güllaç yapacağız. Güllaç için malzemelerimiz şöyle 10 yaprak kadar güllaç yaprağım var. Bir paket zaten. Bir paketin içinde 10 yaprak oluyor. Sütüm var. Hepsini kullanmayacağım. 2 litre sütüm var ama hepsini kullanmayacağım. Burada bir su bardağına biraz fazla çekilmiş fındığım var. İri çekilmiş, böyle tamamen un haline gelmemiş. 2 su bardağı da toz şekerim var. Gül suyum var. Şimdi ilk önce sütü ısıtacağız. Şöyle 8 bardak süt kullanacağız. Yaklaşık 1,5 litre, biraz fazla. Şimdi biraz da buradan kullanıyoruz. 8 bardak sütümüzü tenceremize aldık. Burada da 2 su bardağı toz şekerim var. Sütümüze ekliyoruz ve şeker eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Süt ısınıyor. Süt ısındıktan sonra ocağın altını kapatacağız. Sütümüz ısındı. Şimdi altını kapatacağım. Şöyle bir cam kabım var. Tepsi, herhangi bir derin bir kaba sütümüzü alıyoruz. Şöyle bir bardak kadar bırakacağım. İçine, o bıraktığım sütün içine şöyle 2 kaşık gül suyu ekleyeceğim. Tercihe kalmış, isterseniz eklemeyebilirsiniz. Ben ekledim. Şimdi güllaç yapraklarımızı hiç kırmadan yapacağız. Şöyle ıslatarak sütümüzün içinde yumuşatarak sütümüz çok sıcak olursa tatlımız hamur olur. Yani güllaçtan çok hamur olur. Şöyle ıslatıyoruz. Şöyle döşüyoruz.
Şimdi bunun 5 yaprağını tepsiye döşeyeceğiz. Daha sonra araya fındık ekleyeceğiz. Şöyle. Şimdi 5 yaprak güllacımızı tepsiye döşedik. Şöyle üstüne biraz süt gezdireceğiz. Dikkat edin, sütünüz sıcak olmasın. Tatlınız hamur olur. Bunu gezdirdikten sonra arasına fındık dökeceğiz. Arasına fındık döktükten sonra tekrar kalan güllaç yapraklarımızı ıslatıp aynı şekilde döşeyeceğiz tepsimize. Hiç kırmadan, hiç uğraşmadan şöyle yaparsanız zaten eşit miktarda her yere dağılacaktır. İsterseniz de kırarak da yapabilirsiniz. Ben kırmadan yaptım. Son güllaç yaprağımızı da ıslatıyoruz. Güzelce. İyice yumuşaması için şöyle. Şöyle yanlardan da kapatıyoruz. Ve kalan sütümüzü üstüne döküyoruz.
En son burada ayırdığımız bir bardak süt, gül suyu eklemiştik. En sonda onu döküyoruz üstüne. Ve dolapta yaklaşık bir 2 saat bekleteceğiz. Evet, güllaçlarımız yaklaşık bir 2 saat buzdolabında beklettim. Daha fazla bekletirseniz daha güzel olur. Sütünü iyice çekmiş olur. Şimdi ben bunu dilimleyeceğim. Daha sonra da süsleyeceğiz. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Yani ne varsa elinizde onunla süsleyebilirsiniz. İlla şu olacak veya bu olacak diye bir kaide yok. Elinizde ne varsa onunla süsleyebilirsiniz. Şimdi benim elimde vişne reçelim vardı. Vişne reçelinin içindeki vişneleri aldım. Şöyle süsleyeceğim bunlarla. Evet. Vişnelerimizi de süsledik. Şimdi ya aslında böyle çocuklar ilgisini çeksin diye şöyle benim pasta süslerim var. Siz de süsleyebilirsiniz. Şöyle üzerine bunlardan atacağım. Cevizle, fındıkla, fıstıkla istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Yani çocukların ilgisini çekmek amacıyla böyle pasta süsleriyle süsledim. Evet, güllacımız hazır. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olurken de bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.